Gel gel Katya. Bence burada biraz dinlenebiliriz. Huh, ne iyi ettik değil mi bugün doğa yürüyüşü yaparak?
Evet evet koca ayı. Bugün hava harika. Armut ister misin?
<laughs> Armutun iyisini ayılar yer. İstemem, teşekkür ederim. Ha? <gasps> Katya bak. Burada mantar çıkmış.
Evet evet. Acaba yenir mi? Ne diyorsun koca ayı? Onlar yenir mi?
Hmm, bence yenir.
Hmm, ben emin değilim. Bunu internetten araştıracağım.
Nasıl bakacaksın ki?
Fotoğraf çekeceğim. Şimdi bunu arama motoruna soracağım.
<laughs> Bakmadan iddiasına girelim mi?
Kestane mantarmış. Yeniyormuş.
Sana demiştim. <laughs>
O zaman toplayabiliriz.
Hmm, peki bu mantarlarla ne yapacağız? La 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 la. <laughs> Mantarlarla.
Ee, şey, pizza. Pizza yapabiliriz.
<gasps> Mantarlı pizza mı? Bayılırım. Hadi hadi Katya, hemen gidip yapalım.
Koca ayı, ben pizza hamuru açarken sen mantarları temizler misin?
Hmm. Hı hı. Mantarlara ulaşabilirsem temizleyeceğim. Ah! Ah! İşte aldım. Ha? Ama o peçete suda yıkamayacak mıyız?
Büyüklerinize sorar mısınız? Mantar yıkanıyor mu?
Ee, ben de bilemedim. Ne yapsak ki?
Sen yine de sil.
E, tamam. Silelim bakalım.
Pizza hamuru hazır.
Wow, harika açmışsın.
Şimdi sıra pizza sosunda. Koca ayı, mantarlar hazır mı?
Ee, tamam, bu da sonuncusu. İşte.
Teşekkürler. Şimdi bıçakla keselim.
Evet, mantarlar doğrandı. Koca ayı, dolaptan peyniri ve değirmeni getirir misin?
Oo, tabii ki. Bakalım peynir. Burada. Değirmen de. Burada. Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Katya, peynir bol olsun.
Tamam, tamam.
Hmm, bol peynirli mantarlı pizza.
Şimdi, şimdi doğru fırına. İşte.
Oo, koca ayı burnum harika kokular alıyor. Ağzımın suyu aktı, çabuk ver çabuk.
Dur, dilimlemem gerek.
Dilimle o zaman, hadi, hadi çabuk çabuk çabuk. Aa, çabuk dilimle. Hadi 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 hadi.
Çok acele ettirdin koca ayı.
Hadi ver ver ver.
Hadi hadi al al ye. Ne oldu koca ayı?
Yandım.
Sana söylemiştim acele ediyorsun diye. Al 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 çabuk suyu iç. Siz pizza neyle seversiniz? Hoşça kalın.